Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizden çok gelen, sık gelen bir soruya değineceğim. Türkiye'den Rusya'ya veya Rusya'dan Türkiye'ye para transfer işlemlerimizi nasıl yapıyoruz? Aslında bu konu birazcık zorlaştı. Özellikle Rusya-Ukrayna gerilimlerinden ve yaptırımlarından dolayı Rusya SWIFT işlemlerinden, Rus bankaları SWIFT işlemlerinden çıkartıldı. Hal böyle olunca artık bankadan bankaya ya da hesaptan hesaba havale işlemleri artık imkansız hale geldi. Böylelikle de fazla bir nüfus var. Hem Rusya'da yaşayan yabancı nüfus hem de Rusya dışında yaşayan Ruslar var. Peki bu işlemleri nasıl yapıyorlar? Malum bu ambargolar sadece bankaların hesap işlemlerini etkilemiş olsa da ayrıyetten bizim Türkiye'de kullandığımız banka ve kredi kartlarını da etkilemiş durumda. Bunlardan işte Mastercard, Visa, American Express gibi banka ve kredi kartlarını da uygulayamıyoruz ama kullanamıyoruz Rusya'da. İşte bu videoda en güncel haliyle size bu işlemleri nasıl yapabileceğimizi ve videonun sonunda bir alternatif çözümde, etkili ve hızlı bir alternatif çözümde sizlerle paylaşmış olacağım. O halde hep birlikte ilk uygulamamıza geçelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, bahsedeceğim 3 yöntemin içerisinde Türkiye'den Rusya, Rusya'dan da Türkiye işlemleri var. Bazılarında yok. Onları da teker teker anlatmış olacağım. İlk yöntemimiz burada da bakayım, KoronaPay yani Zolotaya Korona sevgili arkadaşlar. Bu bir uygulama. Rusya'dan Türkiye'ye, Türkiye'den de Rusya'ya para transfer işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Uygulamayı App Store'dan ya da Google Store'dan indirebilir, deneyebilirsiniz. Ben şahsım Rusya'dan Türkiye'ye para gönderdim. Lakin şöyle bir durum var. Türkiye'den Rusya'ya göndermek istediğiniz zaman ofislerine gitmeniz gerekiyor. Online olarak bu işlemi yapamıyorsunuz. En sonki aldığım bilgi bu. Rusya'dan Türkiye'ye gönderirken de %6-7 civarında bir komisyon kesiyor. Tabii negatif bir durumu var. Para hesabınıza hemen geçmiyor. Yani attım hemen bir EFT gibi hesabınıza düşmüyor. Genel olarak bir günü buluyor. Ama yani tabiri caizse hızlı ve güvenilebilir. Ben kendim de kullandım, bir sıkıntı yaşamadım ama şu notu da eklemek istiyorum. Türkiye'den, özür dilerim, Rusya'dan Türkiye'ye göndermek için kullandım. Türkiye'den Rusya'ya da bir takipçim benimle iletişim geçti. Abi ben parayı gönderdim ama mecburen ofislerine gitmem gerekiyor diye bilginiz olsun. Buna ek olarak da KoronaPay'in uygulamasında Türkçe arayüz de var. Hiç sıkıntı çekmeden indirip kullanabiliyorsunuz. Rusya'dan Türkiye'ye gönderimde Azon Bank üzerinden gönderim yapmanızı istiyor. Normal Sberbank veya T-Bank ya da VTB Bank'taki hesabınızdaki parayı değil de Azon Bank'taki hesabınızdaki parayı gönderebiliyorsunuz. Bu da küçük bir detaydı. Bilginiz olsun.
Şimdi tabii bir diğer uygulama da aslında kripto paralar. Burada özellikle bir değinmem gereken bazı kısımlar var sevgili arkadaşlar. 1 Haziran 2025 tarihinden itibaren Rusya'da transferler artık çok fazla denetlenir oldu. Özellikle hesabınıza aynı miktarda çok fazla para girişi var ise, atıyorum 80.000 ruble sürekli 80.000 ruble giriyorsa gibi ve bu miktar totalde ay sonunda 200.000 rubleyi aşıyorsa artık bir denetlemeye giriyorsunuz. Tabi bu denetlemeyi siz hissetmiyorsunuz. Bilginiz olsun. Bundan dolayı devlet bu vergilendirme işine birazcık kafayı takmış durumda. Şimdi kriptoyla ne alakası var? Şimdi şöyle alakası var. Yakın zamanda da bir arkadaşım da başına geldi. Türkiye'deki parasını kripto üzerinden Rusya'ya aktarmaya çalışırken Rusya'daki hesaplarına bloke geldi. Rusya bunu yapıyor sevgili arkadaşlar. Bunu özellikle kaynağı belirtilme bu kripto paralardan hoşlanmıyor bankalar. Çok fazla da büyük bir miktarda ya da çok küçük aynı miktarlarda çok fazla hesabınıza transfer geliyorsa Rusya'daki bankalar sizi bloke edebiliyorlar hesabınızı. Aslında bu bloke etmek şu: parayı hesabınızdan çekebiliyorsunuz. Lakin artık banka hesabınızı bir daha kullanamıyorsunuz belli bir süreliğine. Ne kadar sürer bilmiyorum. Arkadaşımın hesabı hala blokeli, yaklaşık olarak da 2-3 ay oldu. Ondan dolayı bu kripto paralara dikkat etmenizi öneririm. Yapılabiliyor mu? Kesinlikle yapılabiliyor ve insanlar çok fazla kullanabiliyor. Bu kripto paraların içerisinde bir de Telegram Pay diye bir yöntem var. Onunla bir başka arkadaşım burada kullandı. Hatta araba almak için Telegram Pay, yani Telegram cüzdan gibi bir şey var. Onun siz de araştırabilirsiniz. Kurlar da uygun oluyor ve işlemlerini yapmıştım. Ama Telegram Pay için ben şu an son durumları bilmiyorum. Bu konu hakkında güncel bir bilgim yok. Ama kripto parayla transferde çok yakın bir arkadaşım bu işi yapıp ve bu işin sonuçlarına katlandığı için çok tavsiye etmiyorum. Aslında bu sistem çok basit çalışıyor. Şöyle çalışıyor. Sizin bir kripto hesabınız oluyor. Siz bu kripto hesabınızı dolar hesabınıza çeviriyorsunuz. Daha sonra sistemdeki bir kişi de sizin o dolar hesabınızı alıp size ruble karşılığını göndermek istiyor. Yani al, al gülüm ver gülüm, ikimiz de mutlu olalım mantığı var galiba. Ben hiç kullanmadım. Bilmiyorum ama Rusya'da dedim ya, bu yeni kanunla beraber artık bizim transferlerimiz özellikle kontrol ediliyor ve bu kripto kısmında çok daha dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tabii özellikle yaz da gelmesiyle beraber turistlerin Türkiye'ye gittiğini biliyoruz Rusya'dan. Ve Sberbank'tan yakın zamanda 2-3 hafta oldu olmadı, artık Sberbank hesabınızdan Türkiye'ye parayı gönderebiliyorsunuz. Ama bunun için Sberbank uygulamasına gidip bakmanız lazım. Her bankayı kabul etmiyor diye duydum, kabul etmiyor diye duydum ama direkt Sberbank üzerinden belli ülkelere, yani Rusya'dan Türkiye'ye belli ülkelere direkt şekilde transfer yapabiliyorsunuz. İşte Kazakistan var, Kırgızistan var, Türkiye var, Belarus gibi var. Var böyle gidiyor. Ama dedim ya, burada da komisyon oranları değişecektir. Gönderdiğiniz bankanın her bankayı yapmıyor diye biliyorum. Onlar da bir araştırmanız gerekecektir. Tabii bazı insanlar da, yani üçüncü yöntemimizden bahsediyorum, farklı bir yöntem geliştirmişler. Burada yaşayan insanların ruble kazandığını düşünelim ve Türkiye'ye bu parayı göndermek istiyorlar. Siz de Türkiye'de ya da Türk hesabınızın olduğunu varsayalım. Siz o arkadaşın TL hesabına gönderiyorsunuz. O da sizin ruble hesabınıza gönderiyor. Böyle yöntemler çok duymaya başladım çevremde. Yani bunu Telegram gruplarında da görüyoruz. Büyük bir Telegram grubu var. Oradaki insanlar da bu işi yapıyorlar. Yani bu tamamıyla güvene dayalıdır. Birinin TL'ye ihtiyacı var, birinin rubleye ihtiyacı var. İkisinin iki ülke arasındaki hesaplarına, aynı ülkesinin içindeki hesaplara transfer yapılarak gerçekleştirilen bir sistem. Peer to peer diyorlar aslında bunun İngilizcesine. Bilginiz olsun. Yani kişiden kişiye bir takas mantığıyla bu sistem işliyor. Burada notlarımı da aldım. Bu notlarımdan da okumak istiyorum. Hani bu yöntemin bir artısı ne oluyor sevgili arkadaşlar? Güvenilir bir kaynağınız olduğu zaman hem daha hızlı hem daha düşük masraflı olabiliyor. %6'ya yakın bir komisyon ödememiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. Ben de çevremde bu tarz yöntemleri duydum. Bunu yapan insanları da Telegram gruplarında görebiliyoruz. Siz de bu tarz yöntemleri merak ediyorsanız ve benzer bir ihtiyaç içerisindeyseniz detaylı bir bilgi almak için Telegram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Telegram adresim videonun açıklama kısmında, oradan sorularınızı daha rahat bir şekilde de yanıtlıyor olabilirim sevgili arkadaşlar. Yine çoğu videomda bahsettiğim sevgili arkadaşlar bir konu, Rusya'ya siz turistik bir amaçlı, gezi bir amaçla gelebilirsiniz. Rusya'da bir banka hesabınız olmayabilir. Bundan dolayı bu ülkeye genellikle ruble getirmenizi her videomda bahsettim. Yine bu videoda bahsedeceğim. Lütfen gelirken bu ülkeye ruble getirin. Türkiye'de artık çoğu döviz ofisinde ruble işlemi, ruble hani alımı yapabiliyorsunuz. TL'niz var, döviziniz varsa verirsiniz, ruble alırsınız. Çünkü inanın bu ülkede döviz bozdurmak bile bazen sıkıntı olabiliyor. Çünkü çoğu bankalar banka müşteri değilseniz sizden döviz almıyor gibi gibi ya da mühründe bir sıkıntı varsa olmuyor gibi. Hani siz bu videoyu belki Rusya turistik amaçlı gezecek insanlar izleyecektir. Onun için de küçük bir hatırlatma. Lütfen ama lütfen bu ülkeye rublenizi getirin. Fazla bir ruble varsa elinizde de Türkiye'ye döndüğünüz zaman tekrardan dövizci onu TL ya da istediğiniz bir döviz cinsine bozdurma imkanınız olur sevgili arkadaşlar.
Yine burada bahsetmek istediğim bir konu var sevgili arkadaşlar. Her transfer yöntemi kendi içerisinde riskler barındırır. Bu bir nettir. Yine bu yüzden mutlaka dikkatli olmanızı öneririm. Yani ister KoronaPay'den, ister bu kripto paralardan ya da ister bu son anlattığım peer-to-peer hizmetini kullanarak transfer yapın. Ama lütfen dikkatli olun ve referanslı olduğunuz kişilerle bu işlemleri yapın. Yani KoronaPay'de bir referansınız vardır. Bir arkadaşınız yapmıştır. Ki benim öyle oldu. Sevdiğim bir arkadaşım vardı. Ya dedim, ismini şimdi paylaşmayayım. Ya dedim işte X, bu işi nasıl yaparız? Sen daha önce yaptın, bana anlatır mısın? Abi kolay oluyor bak şu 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 şey şekilde oluyor şeklinde. Lütfen kripto işlemlerinde yakınınız yapmışsa onun bir yönlendirmesi bu işlemleri yapın lütfen. Burada anlattığım bilgiler tamamen bilgilendirme amaçlıdır sevgili arkadaşlar. Bir yatırım <laughs> tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Lütfen kendiniz bir araştırma yapın ve sorumluluğu size ait olacak şekilde karar vereceğinizi de unutmayın sevgili arkadaşlar. Biz burada bir yönlendirme, bir farklı bir bakış açısı sunuyoruz. Çünkü inanın Rusya'da özellikle bu para konusunda artık son dönemlerde çok fazla dolandırıcılık da hikayeleri duymaya başladık. İnsanlar Rusya içerisinde sizi arıyorlar. Bir şekilde sizin ev adresinize, telefon adresinize, banka işte kart bilgilerinize kadar ulaşıp sizden yüklü bir miktarda para çekiyor ve banka bunları artık Rusya'da son zamanlarda o kadar popüler olmaya başladı ki kontrol altına almak için de bu yüksek miktardaki transferleri de kontrol altına alıyor ve şüphe uyandırdığı an hemen bloke ediyor hesabınızı. Ondan dolayı da benim size şahsi tavsiyem, Rusya'ya bir transfer yapacaksanız, özellikle Rusya, Türkiye olayını bilmiyorum. Türkiye'ye ne kadar transfer yaparsınız ya da Türkiye'deki bankalar ne kadar bir parayı kontrol ediyorlar. Ama Rusya'da çok büyük transferler yapmayın. Dedim ya, 200 binin üstündeki transferler artık şüpheli olarak gözüküyor. Belli bir zamanınız vardır. Bölün transferlerinizi, öyle yapın. Çünkü bir anda bloke olduğunuz zaman bu sefer banka işlemlerini halledemiyorsunuz. Burada yaşayan bir yabancıysanız, legal bir göçmenseniz, bizim de biliyorsunuz tüm işlerimiz banka üzerinden oluyor. Vergilerimizi ödüyoruz, işte harçlarımızı ödüyoruz, cezalarımızı ödüyoruz vesaire şeklinde. Ondan dolayı sizin siberbank hesabınıza gitmesi demek elinize kolunuzun kesilmiş olması demek. Lütfen ama lütfen bu bilgiyi unutmayın, olur mu? Yine sevgili takipçilerim, sizin kullandığınız farklı bir yöntem varsa da onu lütfen yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım ve Böylelikle birbirimize öğrenmiş oluruz. Sizin belki kullandığınız farklı bir sistem vardır ya da bu sistemi tavsiye etmiyorum dediğiniz ya da başınızdan geçmiş iyi veya kötü deneyimlerinizi de paylaşarak hepimize daha fazla bilgi sunmuş oluruz. Onun için yorumlarınız için de şimdiden bekliyorum ve teşekkür ediyorum. Gelecektir. Yani şöyle bir toplamak gerekirse KoronaPay, kripto, Sberbank'ın Türkiye'den, özür dilerim, Rusya'dan Türkiye'ye gönderimi ve 4 peer-to-peer dediğim yöntemle bir transfer yapabilirsiniz. Yine aklınıza başka takılan konu vesaire olursa yine Telegram'dan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince de yardımcı olmaya çalışıyorum. Özellikle son videomda da konuştuğumuz üzere bazen insanlar o kadar fazla yazıyorlar ya da bazı konularda o kadar çok görüşmek istiyorlar. Ama elimden geldiğince zaman bulucumda yardımcı olmaya çalışıyorum. Herkese cevap veremesem de ya da herkese birebir görüşme yapamasam da elimden geldiğince yardımcı olmaya ya da en azından yönlendirmeye çalışıyorum sevgili arkadaşlar. Bu vesileyle de hepinize teşekkür etmek istiyorum. Eğer sizi buraya kadar izletmişsem ve kanalıma abone değilseniz de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Böylelikle daha fazla video yapmak için moral ve motivasyon bulmuş olurum. Böylelikle zamanınız için teşekkür ederim. Umarım verimli ve faydalı bir video olmuştur. Atladığım bir konu da olmuşsa özür dilerim. Lütfen yorumlarda belirtin. Hep birlikte öğrenmiş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Rusya'dan Rostov-na-Donu şehrinden herkese kucak dolusu selamlar. Sevgiler arkadaşlar. Görüşmek üzere.